Bismillah diyelim. Öyledir. Şimdi siz iştirakta ediyorsunuz, kovalıyorsunuz. E, deminden beri Allah'ı anlatıyorum ya. E, Allah nasip ediyor işte. Aynı sizin gibi böyle köşeden bakanlar var. E, görüyoruz, kör değiliz. İştirak ama edemiyor. E, ne işte akıl iradeyi anlattık değil mi? Külli iradeye bağlı değiller. Külli irade bütün cüz iradeye bağlı. Hatırlayın, Allah bütün kulları gözetir. Bütün kulların kalptekini bilir. Dilediğini dilediği ise yaratır ya da yaratmaz. Bu farklı bir şey boyut. Ama kulun irade babında işte kul köşede oturuyor. Ne yapıyor? İzliyor. Ya bunu dünyada size yüz kere tefekkür ettirdim. Bugün YouTube'da televizyon seyredendir. Yani bu köşedeki arkadaşlar hiçbir şey seyretmese bile insanları seyrederek ne yapıyor? Yorumluyor. Yani içindeki nefsi kırılmamış, içindeki nefste ruhu bırakmıyor. Ruhları da arada bir özgürleşemiyor. Hakikatleri bu. İlme uymamak da zaten bu. İlime uymamak Allah'a uymamaktır. Ama şimdi bu insanlar anlamıyor. Zannediyor ki ben Allah'a iman ettim, namazda kılıyorum. Ne anlatıyorsun dayı? Ya ne anlatıyorum? Bunu anlatıyorum işte. Küçük bir ilime, itikat yönden uymadığı zaman işte o büsbütün Sübhanallah dedin, Rabbinden haberin yok. Sübhanallah atıptan çıkartıyorsun, haberin yok. Öyle bir Allah yok. Subhanallah olması lazım. Ne oldu şimdi bu ilme muhalefet ettin mi? Sen ettin sen. Nefsim güçlü, ne yapayım yapamıyorum. Böyle bir dünya yok. Biz nasıl yapıyoruz kardeşim? Nasıl savaşıyoruz, mücadele ediyoruz? Neden? Neden? Çünkü bak anlatıyorum, nedenini anlatıyorum işte. Rabbime hamdolsun. Gördün şimdi. Ama ne yaptınız siz ikiniz özellikle? Engin gene sindi, o kaybetti. Üçüncü aşama, üçüncü aşamada kaybetti. Şaşkın oldu, baktı, kaybetti. Bak bunlar ne kadar net. Ama siz ikiniz maşallah. Ne oldu? Allah size rahmeti anlattım değil mi? Rahmet ortamına soktu. Ruhunuzu anlık aldı. Ruhunuzu anlık aldı. Rahmetin içine soktu. Yani mutmain gibi düşünün. Anlık. Keyif yaptırdı. Nefisleriniz ne oldu? Bu ortama girmeseydin aynen ne diyorsun? İşte işteydim, gafletteyiz, oradayız, burada. Zaten gaflettesiniz. Daim gaflettesiniz. Ama bak Allah size nasıl nimet verdi. Gördünüz mü? Tasavvufta himmet budur. Eğer bu lezzete ulaşamıyorsa ruhun, sen himmet alamıyorsun. Robota bağlamışsın. Yazı turalı durumdasın. Tutulansın. Yazı turasın. Yani yazı turasın. altmış yetmişi bulacaksın. Yani tabii ölüm her an gelir de oldu nizamı altmış yetmişi bulacaksın. Bak bakalım sofilik elinde kalacak mı?
O zaman büyük sıkıntı var. Şeytan otuz yıl kırk yıl beklediğini anlattık biz. Değil mi? O yüzden yani iştirakta çok önemli. Öteki türlü böyle köşeden bakmak, bir daha söylüyorum. Bu aynı adamlar, kendinizi de düşünün. Haber dinliyor. Haberde bilen haberin üstüne dinleyen bir adam yorum yapıyor. Maça bakıyor, yorum. Yani her şeye bir yorum yapıyor. Nefs bu kadar güçlü. E sen buna akıl ve iradenle karşı çıkmadıkça darlanıp darlanıp durursun. Seni nefsin darlatacak tabii. Kaçamazsın o nefsine. Çünkü sen nefissin zaten. Biz nefisiz zaten. Biz kendimize muhalefet etmedikten sonra da olmayacak. yirmi yıl bak geçiyor. yirmi yıl, yirmi iki yıl birlikte yürüdüğüm, aynı istikamette gidiyorum ya. Bizden olan, bizi dinleyen yapamıyor. Yapamıyor. Neden? Yapmıyor ondan. Bak ilk önce ne dedim? Yapamıyor. İkincisi ne dedim? Yapmıyor. İlki kitaba göre, ikincisi Allah'ın nazarında. Yok Allah Celle Celaluhu şöyle demez. Yapamıyor. Demez demez. Demiyor da. Ya yap ya yapma. Çizgisini koymuş Yüce Allah. Bitti. Kula öyle bakıyor, öyle nazar ediyor. Mürşit de aynı nazarda. Sofi yapıyor mu yapmıyor mu? Bitti. Yapamıyor. Bunu biz dünyada kullanıyoruz, caizdir. Ama ilahi nazarda bitti işte, yok öyle bir dünya. Zan bitti, sanma bitti. Böyledir. Böyle istifade edecek insan. Böyle yapacak insan. Öteki türlü olmaz. Olmuyor. Hakikat orada, ortada, bizlensiniz ya. Hakikat ortada, karanlığınız ne kadar net gözüküyor. Daim gaflet ne kadar net gözüküyor, değil mi? İşte o yüzden yani mutlu olabilirsiniz. Bu rahmanidir. Mutlu olacaksınız da. Nasıl şimdi ben yirmi dört saat mutmain nefis miyim? Değilim. Gafletim var mı? Var. Ama bu anlarda mutluyum. Neden? Bunlar itikadi nasihatler, sohbetler, gelenler. E, alan dolduğuma göre yine öğrenime girmişim. Öğrenciyim. Yani himmet alıyorum. Yani hastanede tedavi gören insan olduğum net. Mutluyum. Bozuk, yamukluğum elhamdülillah gösteriliyor, var. Ama buraya ulaşamazsan dümenin dilinde insanın ne var? Ya bizim durum çok vahim ya. Bizim işimiz çok şey ya. Bizde hep edebiyat. Öteki türlü ama aklın elinde değil, iraden nefsin elinde. Aklın da. Ama nefsin gücünü gösteriyorlar. Perişan bir durum değil mi ya? Öyledir. Ağlayıp sızlanmaz.
İnsan ya yapacak ya yapmadığını da kabul edecek. Ama tabi bu da zor ha. Hani bunu anlatıyoruz ama e, bu işte hastaneye, tedaviye girenler için tabii ki. Burası da öyledir. Ama bu hastaneye tedaviye giremeyen insan mananın mektebine, okuluna da gidemez. Öğretmeniyle de tanışamaz. Sözde, bak bir daha söylüyorum, ülkemde de görüyorum. Allah Celle Celle şeytan gayet rahat aldatıyor. Peygamber Aleyhisselam'ın üzerinden de rahat aldatıyor. Adam diyor ki ben Allah ve Resulullah'ı seviyorum diyor. Yaşantısında şeriat diye bir şey yok. E şimdi bu adam aldanan. İşte aynısı da e, sofi için de geçerli kardeşim. Ya bunları anlamamak için yani ne lazım? Nefsin o kadar güçlü olması lazım ki ama okuyup dinleyip evet dedirttirir. Evet, evet, evet dedirttirir. Sonra hiçbir şey olmamış gibi aynı kafa, aynı zihniyet yaşarsın. He, yeniden çarpıldığın zaman gelirsin, bir daha çarpılır gidersin. Sonra yıllar geçer, en son ne yaptırırlar? O da belli, kitaplarda yazıyor, sonlar belli belli. Bu tipteki insan beş on yirmi yıl geçer der ki ben yapamıyorum dese çantasını alır gider. Bu böyledir. Allah rızasından gider ya. Kendini bilmekten gider. Ama bunları bilmez. Öyle gider ya da öyle atılır. Bu böyledir. Uyanık olacağız, dikkatli olacağız. İçinde senin cevher var zannediyor. Nefsin esvelli, emmare kardeşim, levvame kardeşim. İçinizde cevher var da cevher mefer yok. İçinizde vahşi, içinizde hayvan sıfatına düşmüş. Hakikatiniz var. Bunlardan kaçtıkça vallahi e, nasihat alamazsınız. Vallahi. Yüce Allah Celle Celaluhu'dan e, alamazsınız. Yedirir içirir, gaza da getirir. Benim Rabbim böyledir. Kafiri kafir yapan Allah'tır. Kafirlik istediği için. Azanı da azdıran Allah'tır ya. Ama ilme uyup da mücadele edene de yardım eden Allah'tır. O bana yardım etmezse bana bu nasihat niye gelsin canlar? Bana bu gelen size niye gelmiyor canlar? Kör müsünüz ya? Allah için. Allah için. Yani Allah Celle Celle yardım etsin. Ne diyeyim?